Günaydın millet. Nasılsınız? İyi hafta sonları. Um, bazı konuların altında rica eden arkadaşlar oldu. Ee, cüzdan kullanımını, para aktarımını, e, nasıl yapıldığını, paranın nasıl döndüğünü an- anlatır mısın diye. Um, bugün onun bilgisini vermeye çalışacağım size. Um, cüzdan kullanımında dikkat etmeniz gereken hangi cüzdanı kullandığınızdır. Size kendi kullandığım cüzdanı tanıtacağım. Ama ille de bunu kullanın demiyorum. Çünkü benim kullandığım cüzdan biraz pahalı bir cüzdandır. Bunun da nedenleri var. Şimdi online web sitesi üzerinden kullanılan cüzdanlar var. Ve direkt cep telefonunuza indirebileceğiniz cüzdanlar var. Ben online olan, yani web siteleri üzerinden kullanılan cüzdanları pek tercih etmiyorum. Direkt telefonumdan kullandığım cüzdanı tercih ediyorum. Nedeni de şu. Mesela Coinbase. Coinbase'de iyi güzel cüzdanlar var. Ama çoğu kişinin bilmediği Coinbase güvenlik sertifikalarını, güvenlik kodlarınızı, her şeyini kendi serverlarında tutuyor. Ve internetten bakarsanız en ufak bir e, terslik olduğunda ya da bir şeyden şüphelendiklerinde direkt hesabınızı kilitleme imkanları oluyor. Yani ondan sonra uğraşıyorsunuz, açın işte üstünde param var falan diye. Ben şöyle göstereyim. Jaxx kullanıyorum. Bütün güvenlik sertifikaları, bütün ana güvenlik kodlarınız hepsi sizin elinizde. Telefonunuz üzerinde çalışıyor. Herhangi bir web sitesine muhtaç değilsiniz. Adres zaten Jaxx olarak, Jaxx Wallet olarak girerseniz Google'a direkt karşınıza çıkar. Her türlü telefon için, platform için uygulaması vardır. Gereken yerlerden işte Play Store'dan, Google Store'dan ya da her nereden indiriyorsanız oradan indirebilirsiniz. Şöyle göstereyim ben size Jaxx'ın kullanımını. Pardon. Evet arkadaşlar, Jaxx budur. Ee, cüzdandır. Jaxx'ın birçok özelliği var. Mesela birçok cüzdan aynı yerde seçebiliyorsunuz. Yani ben ne seçtim? Bitcoin, Ethereum, Ethereum Classic ve Zcash olarak seçtim. Ya da belirli para cüzdanları kurabiliyorsunuz. Size her zaman için işte bir e, Bitcoin'in bilmem neyin değerini gösteriyor.
Ana menüde işte backup'ınızı yapabiliyorsunuz. Private key'lerinizi gösterebiliyorsunuz. Ee, on iki kelimelik birbiriyle alakasız bir ana güvenlik kodu vardır. Bu kodu size veriyor. Bunu mutlaka saklamak durumundasınız. Bu kodla e, eğer telefonunuzda bir şey oldu, telefonunuz çalındı, silindi, e, bütün cüzdanınızı geri alabiliyorsunuz. Bu kodu kaybederseniz e, elinizdeki bütün para da gidebiliyor. Burada bir iki transaksiyon yaptım. Para gönderdim, ettim falan denemek için. Arkadaşlar, Jaxx biraz pahalıdır. Ama Jaxx'in avantajları çok büyük. Mesela mining yapıyorsunuz. Mining pool'den ya da herhangi bir yerden sizin e, belirttiğiniz miktara geldi. Şu üstteki Your current Bitcoin address diyor. Sizin adresinizdir. Her cüzdanınızda işte Ethereum olsun, Ethereum Classic olsun ayrı adresiniz var. Bunları baştan miner'da ayarladınız mı zaten paranız direkt buraya aktarılıyor. Buradan görüyorsunuz. Çok zenginim. Ee, şu ortadaki mavi tilki üstüne basarsanız Shapeshift olayı direkt cüzdanın içinde. Shapeshift ne demek? Shapeshift demek bir para birimini, mesela şu anda ne yazıyor? E T C'yi B T C'ye çevir. Ya da ne bileyim E T C değil de geçelim Ethereum'a. Mavi tilkiye basalım. Ethereum'u Bitcoin'e çevir ya da Ethereum'u herhangi başka bir para birimine çevir. Bunu direkt cüzdan içinden yapıyorsunuz. Herhangi bir siteye, web sitesine, işte Poloniex gibi sitelere para göndermeye gerek yok. Direkt cüzdan içinden paranızı bir işte Ethereum'dan Bitcoin'e, Ethereum'dan Ethereum Classic'e, Ethereum'dan Zcash'e falan direkt burada yapabiliyorsunuz. Bu çok avantajlı. Um, ama Jaxx pahalıdır arkadaşlar. Bakın. Sonra söylemedi demeyin. Um, normalde online para kastığınız yerden Poloniex'e para gönderiyorsunuz. Orada bir para miktarı ödüyorsunuz zaten. Orada paranızı, Ethereum'unuzu Bitcoin'e çevirirken gene bir miktar para ödüyorsunuz. Oradan Coin'ime Bitcoin, Coinum nokta com'a Bitcoin gönderirken yine para ödüyorsunuz. Coin'imde satış yaptıktan sonra yine bir komisyon ödüyorsunuz. Paranız hesabınıza aktarılırken üç lira beş lira mı ne alıyorlar?
Bunlara hiç gerek yok. Çünkü ne kadar çok yere para gönderirseniz o kadar hata yapma oranınız var. O kadar paranın gidip yanlış yere gitme ihtimali var. Geçen gün gördüm. Adam ağlıyor, yirmi beş tane Ethereum'u yanlış adrese göndermiş. İşte iade eder misiniz falan diye sitelere mesaj atıyor. Hayatta iade edilmez. O yüzden tek bir cüzdan üzerinde çalışmak çok çok daha faydalı. Ha, pahalı dedim. Eee, geçen gün deneme amaçlı bilinçli olarak yaptım bunu. İşte on beş dolarlık bir Ethereum kasmıştım. Onu, eee, Bitcoin'e çevirip coin'im nokta com'a gönderip elime geçecek miktara baktım. Jaxx on beş dolarlık sabit ücretle on beş dolarlık, e, Ethereum'u Bitcoin'e çevirmek için yedi buçuk dolar para alıyor. Ama burada on dolar bozmuşsunuz, yüz dolar, bin dolar, on bin dolar bozmuşsunuz, fark etmiyor. Um, hep aynı miktarı alıyor. sıfır nokta sıfır üç B T C miydi? Öyle bir şeydi. Yani on dolar, yedi buçuk dolarlık bir, e, değiştirme ücreti var. E, ne kadar bozdurursanız bozdurun. Ve ortalama iki dolarlık bir gönderim ücreti aldı. Yani on beş doların dokuz buçuk on doları öyle değiştirirken, para gönderirken gitti. Coin'ime gelen para işte beş dolara yakın şu anda, on sekiz lira mı on dokuz lira mı ne gözüküyor. Coin'im nokta com'da duruyor. Yani burası biraz, e, pahalı gözükse de tek bir işlem üzerinden yapıyorsunuz. Yani sağda solda webde para gezdirmiyorsunuz. Bunun avantajı çok büyük. Buradan direkt receive'e basarsanız para isteyebilirsiniz. Send'e basarsanız receiving address olarak direkt Q R kodu scan yapabilirsiniz. Ya da adrese manuel olarak yazabilirsiniz. Q R kodu kullanmak her zaman için daha avantajlıdır arkadaşlar, çünkü hata yapma oranınız yok. Ee, burada göndermek istediğiniz pa-, para mı göndereceksiniz? Ee, işte hangisindeyseniz Ethereum'u göndereceksiniz, seçebiliyorsunuz. İşte gas limiti vermiş. Yani kullanması çok basit. Ha, bakın burada da Ethereum Classic göndermişim kendime. Bitcoin'da da yaptığınız işlemleri görüyorsunuz. Bunlar <coughs> birisi, hemen bakayım.
Bu yaptığım değişim Ethereum'dan e, Bitcoin'e yaptığım değişimin, değişimin bilgisi. Bu da değiştirdiğim Bitcoin'in Coinum nokta com'a gönderdiğim bilgisi. Burada mining fee'ler yazıyor. Bunları hesap makinelerinden işte ne ödemişim bakabilirsiniz. Dediğim gibi e, biraz pahalı olsa da diğer yaptığınız iki üç işlemde, yani mining yaptığınız paranız bir yere aktarılıyor ya da online bir yerde duruyor. Bunu Poloniex'e gönderiyorsunuz. İsimleri de yanlış söylemeyeyim arkadaşlar, bir saniye. Poloniex, Poloniex diyorum. Poloniex'e gönderiyorsunuz. Şuraya Poloniex'te exchange yapıyorsunuz. Exchange yaptıktan sonra coinum nokta com'a gönderiyorsunuz. Yani bunların hepsi ücretli. Bunları ben kullanmamak için ve ne kadar çok gönderirsiniz sağa sola o kadar hata yapma imkanınız var. Direkt Jaxx'i seçtim. Ee, menülerde biraz gezerseniz zaten neyin ne olduğunu, nerede nasıl kullanıldığını kendiniz de öğrenirsiniz. Ben de tek başıma öğrendim. Ee, ihtiyacım olan para birimleri işte Zcash, boş, Ethereum, Ethereum Classic ve Bitcoin. Yani fazlasına ihtiyacınız varsa direkt onla, şey, e, menüden cüzdan yükleyebiliyorsunuz. Size hemen yeni bir kod veriyor. Her cüzdanın her para biriminin ayrı bir kodu var. Bunu zaten mining yaptığınız e, programın içine girdiniz mi? E, belirli şeyleriniz dolunca, e, limitleriniz dolunca bunu size direkt gönderiyor. Um, Jaxx'i dediğim gibi e, işte Google Play'den ya da iPhone'unuza nereden indiriyorsanız, diğer platformlara nereden indiriyorsanız, e, şurada tekrar göstereyim. Pardon. Şurada tekrar göstereyim. Yani şunların hepsini indirebiliyorsunuz. Ee, kurulumu, kullanımı, denemesi ücretsiz arkadaşlar. Yani indirin telefonunuza, deneyin, araştırın. Para aktarımları, transferler, para değişimi ücretlidir. Um, kendi hesabınızı yapın. Kendiniz için, sizin için değer mi, değmez mi? Ufak para birimlerine değmiyor. Yani dediğim gibi on beş dolar aktardım. Ee, Ethereum, Bitcoin, Bitcoin, Coinum nokta com on dolar tuttu. Ama dediğim gibi bu on beş dolarınız da varsa, yüz elli dolarınız da varsa, bin beş yüz dolarınız da varsa hep aynı rakamlar. Adamlar standart bir para alıyor. Ha, belirli bir miktardan sonra bin dolar falan bozduruyorsanız on doların benim için pek bir önemi yok. Ama yani yirmi otuz dolarlık iş için e, jaxx pek tavsiye edilmez. Ama orada da öbür diğer e, Poloniex gibi sitelerin ücretlerine bakın. Hani e, ben şey taraftarıyım. Cüzdanın online herhangi bir sitede değil, direkt elimde olması, istediğim her yerden müdahale edebilmem ve güvenlik kodlarının özellikle elimde olması. Bu çok önemli. Güvenlik kodları sitede duruyorsa benim için o cüzdanın hiçbir değeri yok. Burada bütün güvenlik kodları benim elimde. Cüzdan silinir, kapanır, bir şey olur. Güvenlik kodları cüzdanı tekrardan açabiliyorsunuz. Hani açın, deneyin istiyorsanız bir bakın. Ee, farklı cüzdanlar kullanıyorsunuz arkadaşlar, bilgisini paylaşın. Bakalım hangi cüzdan daha iyi, hangi cüzdan daha hesaplı, hangi cüzdan daha kullanışlı. Ee, bunlar çok önemli. Ee, arkadaşlarla da paylaşalım. Umarım bilgi verebilmişimdir. Umarım işinize yaramıştır. Denemek istiyorsanız deneyin. Um, videonun altına da yorum olarak nasıl bulduğunuzu cüzdanı e, dönüş yapabilirsiniz. Diğer arkadaşlar yararlanır. Um, seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.